Efendim Ustad Hazretleri burada yeğeninin kendi namına şehit olduğunu söylüyor. Kendi yerine. Kendi yerine. Evet. Benim yerime şehit olduktan sonra Benim yanımda ve benim yerime. İki yerde o tabiri kullanıyor. Bir orada kullanıyor. Bir de Denizli hapishanesinde Hafız Rahmetul Ali Rahmetullahi Aleyhi'nin vefat üstünde. Benim yerimde vefat etti diyor. Bu Hafız Ali rahmetullahi Aleyh'in e, şeyini dinledim. E, birinci ağızlardan onun vefat hadisesini dinledim. Üstad Hazretleri'ni denizde de deniz bir hücreye koyuyorlar. Ve çok hasta işte Hazretleri. Aşırı bir rahatsızlık var. Ateşi yüksek ne kimseyi yanına bırakmıyorlar. Ee, akşam namazı vakti geliyor. Hafız Ali rahmetullahi aleyh <laughs> imamlık yapacak. İmamlığa geçir ve diyor ki ben bir dua edeceğim. şimdi amin deyin bu duaya diyor. Bismillahirrahmanirrahim. da kardeşlerim. Ne olur diyorlar, elini açıyor diyor ki Allah'ım üstadımıza yapılan zulmü sen görüyorsun. Bizden birinin onun yanına gidip yardımına koşmasına imkan vermiyorlar. Bu hususta aciliz. Eğer bu hastalık üstadın vefat hastalığı olacaksa onun yerine beni al. Onun yerine ben öleyim. Ona afiyet ihsan et. Ve cemaat hepsi amin diyorlar. Namazı kılıyorlar, yasıyı da kılıyorlar. Gece rahatsızlanıyor, hafız alıyor abi. Allah rahmet etsin. Sabahleyin cenazesi çıkıyor hapishanede. Şahitli ispatı bir hadis yapın. Yani öyle hastalığı falan yok. Dua üzerine, o şekilde olur. Üstad Hazretleri, Hafız Ali benim yerimde vefat etti diyor. Ve talebe-i ulum olarak vefat etti diyor. Kıyamete kadar bir melaike onun ilmini tekamül ettirmek için medresede dersler, risale dersleri yapıyor şeklinde şeyini, zamanı dolduracak. Talebe-i ulumun şerefi çok büyükmüş. İmam Gazali Hazretleri talebe-i ulum olarak vefat etmek için vefat edeceği zaman kitap mütalaa ederken vefat ediyor ve kitap göğsüne düşüyor. Ta ki talebe-i ulum olarak haşrolunsun. Kıyamete kadar onun ilmi tekamül ettiriliyor, Aynen dünyadaki gibi ilmi, ilmi tekamül ettiriyor. Çok büyük fazilet var. Burada da Ubeyt demek ki yerinde şehit oluyor. Diyor, öyle diyor. Evet.